Mahmut Övür, İmamoğlu il binasını bastı mı? 2 yıl süren pandemiye, son bir yıla damgasını vuran Ukrayna-Rusya savaşının yol açtığı enerji ve ekonomik krize rağmen CHP'nin oyunda anlamlı bir artış yok. Ama buna rağmen CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, arkasında büyük bir halk desteği varmış gibi sürekli meydan okuyor. Kimi koysak kazanır rahatlığıyla siyaset yapıyor. Dahası yetinmiyor da. Büyük bir özgüvenle 8 saat ortadan kaybolmayı göze alıp hamburger yemek için ABD'ye, Türkiye'yi narko devleti ilan etmek için de Londra'ya gidiyor. Sonra da dönüp her ay toplumu bir başka beklentiye sokuyor. Tıpkı başörtüsünde olduğu gibi. Oysa bütün bu çıkışlar partisinin oyunu artırmadığı gibi parti içi kavgayı da durdurmuş değil. Şu tabloya bakın. Herkesin susturuldu dediği İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, ABD-İngiltere gezisindeki başarısızlıktan sonra çok daha ateşli ve açık bir biçimde ben de varım deyip parti içi kavgaya hız verdi. İlk kapıştığı da hukuken yok hükmünde olan İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu. Kaftancıoğlu ceza yemesine rağmen halen il başkanı olarak görevinin başında. Yani partinin hala etkili aktörlerinden biri. Sevgili Zafer Şahin yazdı. İmamoğlu da bu aktörü yanında görmek için şöyle bir teklif götürmüş. Benimle misin yoksa Kılıçdaroğlu'yla mı? Kaftancıoğlu bu öneriye sert cevap vermiş. Bu partinin genel başkanı da yönetimi de belli. Adayın kim olacağı, nasıl belirleneceği belli. Sen git önce belediye başkanlığı yap. Bu işlerle uğraşma. Tabii kavga burada kalmıyor. Kaftancıoğlu biraz da kendi pozisyonunu sağlamlaştırmak için önüne çıkan her fırsatı İmamoğlu'na vurmak için kullanıyor. Deyim yerindeyse bilinçli bir strateji izliyor. Bunun son örneği de bu gerilimden bir süre sonra yapılan İstanbul CHP İl Divan Kurulu toplantısında yaşandı. İlginç olan divan kurulu üyelerinden birinin İmamoğlu'nun akrabası Ufuk İnan olmasıydı. Kaftancıoğlu İnan'ın da bulunduğu o toplantıda İmamoğlu'nun hırsını yenemediğini, bir şizofren gibi davrandığını söylüyordu. Tabii bu sözlerinin hemen İmamoğlu'na ulaşacağını da biliyordu. Ve öyle de oldu. Ufuk İnan toplantıdan hemen sonra İmamoğlu'nu arıyor ve Kaftancıoğlu'nun kendisine şizofren dediğini aktarıyordu. CHP açısından belki de en kritik nokta bundan sonra olacaktı. İmamoğlu bu sözleri duyar duymaz İstanbul CHP il binasına gidiyor ve öfkeyle Kaftancıoğlu'nun odasına giriyordu. Bu tam anlamıyla bir baskındı. Ancak CHP kulislerinde konuşulanlara göre Kaftancıoğlu bu baskının hedefine ulaşmaması için il binasını terk etmişti. Bu Kaftancıoğlu'nun ince siyaset yöntemiydi. CHP'lilere göre Kaftancıoğlu bu tür toplantılarda söylediği sözlerin kulislere sızmasını sağlıyor ve pozisyonunu güçlendiriyordu. Son dönemde sık sık İmamoğlu'na hakarete varan sözlerinin kulislerde konuşulmasının nedeni de buydu. Kaftancıoğlu'nun İmamoğlu'na zaman zaman aptal veya müteahhit kafalı demesine CHP'liler alışmışlardı ama ilk kez şizofren demesi şaşırtmıştı onları.
İmamoğlu karşıtı bir CHP'li ise onların bu şaşkınlığına şaşırıyordu. Bir adli tıpçı olarak bu teşhisi en doğru şekilde koyacak isim Kaftancıoğlu'dur. O öyle diyorsa bir bildiği vardır. Tekrar başa dönüp soralım. Daha partisi içindeki bu kavgayı durduramayan ve doğal olarak yönetemeyen Kılıçdaroğlu, bölgesel savaşların direkt etkilendiği, küresel güçlerin terör aparatları ve faiz lobileriyle saldırdığı bir Türkiye'yi nasıl yönetecek? Kılıçdaroğlu'nun vizyon projesi ve arkasındaki sıradan. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu yine yükseklerden uçarak yeni bir vizyon projesi açıkladı. Sonsuza kadar krizi bitirecek bir vizyon açıklayacağız. Vizyonumuz hazır, ekiplerimiz hazır, yatırımcılarımız hazır, taze para da hazır. 3 Aralık'ı bekleyin. Kılıçdaroğlu'nun ikide bir şu tarihi bekleyin demesi artık inandırıcı gelmese de yine merak edildi. Acaba siyasi rekabeti artıracak yeni ve gerçekçi bir proje önerisi getirecek mi? Başkan Erdoğan da o umutla şöyle diyordu. Bu zatın siyasi hayatında ilk kez bir vizyon açıklamaya hazırlandığını ilan etmesinden memnuniyet duyduk. Bizim asıl güreşmek istediğimiz minder işte burasıdır. Peki bu beklenti gerçekleşir mi? İsterseniz gelin işin biraz arka planına bakalım ve 3 Aralık'ı beklemeden o vizyon projesiyle arkasındaki sıradamı anlatalım. Sıradam diyorum çünkü kendisini öyle sunarak sürpriz bir biçimde Kılıçdaroğlu'nun danışmanı olmuş ve CHP'nin sır katına yerleşmiş bir isimden söz ediliyor. Adı Recep Beşenk. Eski bir BDDK çalışanı ve AK Parti'den milletvekili adayı olmuş biri. Kılıçdaroğlu'nun onu danışman yapması CHP'lileri bile şaşırtmış ve tepki göstermişlerdi. İşte Kılıçdaroğlu'nun büyük vizyonun arkasında böyle bir isim var. Proje AK Parti'den çalıntı mı? Üstelik Kılıçdaroğlu'na sunduğu projede yıllar önce AK Partililerce çalışılmış bir proje. Zafer Çağlayan'ın Ekonomi Bakanı olduğu yıllarda, yani 2011 seçimlerinden sonra Mersin'i bölgenin sanayi ve ticaret merkezi yapmak için hazırlanan bir proje bu. O projenin hayvancılık ayağında çalışan isimlerden biriymiş bugün Kılıçdaroğlu'nun danışmanı olan Recep Beşenk. Bakan Çağlayan'ın ekibi projeyi hazırlıyor ve Ekonomi Koordinasyon Kurulu'na sunuyor. Sonucun ne olduğunu projede çalışanlardan biri yıllar sonra şöyle anlatıyor. O proje Mersin için hazırlanmıştı. Ama kurulda Ali Babacan takoz oldu. Sonra da duyduklarına inanamadığını ekliyor. O projede çalışanlardan sadece biri olan Beşenk'in Kılıçdaroğlu'nun danışmanı olmasına çok şaşırdım. Bizim pek ciddiye almadığımız ikinci ekibin içinde olan bir isim danışman yapılıyor ve teras katta ofis veriliyordu. Ama asıl şaşkınlığı bizim projeyi kendi projesi diye Kılıçdaroğlu'na satmasını duyunca yaşadım. Bu bilgiler ve daha fazlası CHP kulislerinde konuşuluyor. Onlara göre projede serbest bölge, cevher işleme ve enerji merkezi gibi başlıklar var.
Ve copy-paste yöntemiyle Mersin çıkarılmış, yerine Türkiye konmuş. Mossad Recep. İşin garip tarafı CHP kulislerinde sadece copy-paste proje ve danışmanlık meselesi konuşulmuyor. Beşenk'in daha garip ilişkilerinden ve çok konuşmasından da söz ediliyor. Mesela kulislerde kod adının Mossad Recep olduğunu söyleyenlerin sayısı hiç az değil. Doğrusu merak ediyorum. Acaba Kılıçdaroğlu danışmanına bu adın neden verildiğini duydu mu? Ya da aralarında Mossad'la ilgili bir konuşma geçti mi? Önümüzdeki 3 Aralık'ta bu soruların cevabını alır mıyız bilemem ama Vizyon projesinin kaderinin daha önce önerdiği Lojistik Merkez Türkiye projesinden farklı olacağını sanmıyorum. Sanmıyorum çünkü aralarında İstanbul Havalimanı, Osman Gazi Köprüsü ve TOGG gibi onlarca küresel çapta büyük projeye karşı çıkan bir siyasi aktörün büyük proje üretme ihtimali yok gibi. Keşke üretse. Mahmut Övür.
Yaşar Süngü. 2023 tahminleri. 2021 yılında dünya salgınla sağlıklı yaşam mücadelesi verdi. Ardından gelen 2022 yılında da üretim kısıntısıyla gelen enflasyonla mücadele etmek zorunda kaldı. Önce salgınla gelen ekonomik durgunluk, ardından sık sık yaşanan olumsuz hava şartları, gıda üretiminden turizme pek çok sektörü ve ücretli çalışan kesimi kötü etkiledi. Yani 2021 yılını can korkusu ile geçirdik. 2022 yılını ise iş dünyası mal çalışan ücretli kesimde geçim sıkıntısı ile geçiriyor. 2023 nasıl geçecek bilmiyoruz. Dünya 2022'nin 3. çeyreğine ekonomik çalkantılar ve jeopolitik gerilimlerin gölgesinde girerken 2023'e ilişkin ilk tahminler de gelmeye başladı. Dünyaca ünlü The Economist dergisinin araştırma ve analiz birimi Economist Intelligence Unit'in otomotiv, tüketici ürünleri, enerji, finans, sağlık, teknoloji ve turizm sektörlerindeki 2023 beklentilerini değerlendirdiği Endüstri Görünümü 2023 raporu yayımlandı. Gelecek yıl yenilenebilir enerji talebinin %11 artacağına dikkat çekilen raporda 2023'e ilişkin küresel ekonomik büyüme tahminleri düşürüldü. Yeni yılın yeni fırsat ve zorluklar getireceğine dikkat çeken iş dünyası temsilcilerine göre genel görünüm, yüksek fiyatların ham madde üreticilerinin işine yarayacağına, pek çok sektörde ise yükselen enerji maliyetlerinin işletme karlılıklarına olumsuz yansıyacağına işaret ediyor. Rapora göre 2023'te enerji tüketiminde durgun bir büyüme yaşanacak ve talep küresel olarak yalnızca %1,3 artacak. Raporda aşırı hava olaylarının ve değişen iklim koşullarının ülkeleri zorlayacağı belirtilirken, yenilenebilir enerji cephesine ilişkin tahminler iyimser kaldı. Jeopolitik gerilimlerle tetiklenen enerji krizleri yeşil enerjiye geçişi geciktirse de önümüzdeki yıl yenilenebilir enerji sektöründe Asya pazarının liderliğinde %11'lik bir büyüme öngörülüyor. Fosil yakıtlara kıyasla çok daha parlak bir görünüm sunan güneş ve rüzgar enerjisi alternatiflerinin 2023 boyunca güçlü fırsatlar barındırması bekleniyor.
Ancak iş dünyasının endişesi merkez bankalarının tavrı. İş dünyası temsilcilerine göre merkez bankalarının sıkılaştırma politikaları finansman maliyetlerini artırıyor ve bu durumda yenilenebilir enerji yatırımlarını kısıtlı bir seviyede tutuyor. Fakat son dönemde ABD Merkez Bankası yetkililerinden gelen faiz artışlarında yavaşlama sinyalleri yıl içinde gidişatı değiştirebilir. Raporda ayrıca 2023'te küresel perakende satışlarının %5 artacağına dikkat çekilse de artan maliyetlerin karlılığı zayıflatacağı belirtiliyor. Salgında büyük sıçrama yapan küresel e-ticarette büyümenin 2023 yılında sınırlı kalacağı tahmin ediliyor. The Economist gelecek yıl e-ticaret için %6,1 oranında bir büyüme öngörmüş. Bu durumun arkasında dünyanın pek çok yerinde zirve değerleri gören enflasyonun tüketici talebini baskılaması ve harcama iştahını azaltması yatıyor. Buna rağmen e-ticaretin küresel ticaret içindeki payının %14'ü aşacak olması, sektörün geleceğini ve online alışveriş alışkanlığının kalıcılığına işaret ediyor. Özellikle büyüyen orta sınıf, artan internet penetrasyonu ve dijitalleşme ile Orta Doğu ve Afrika ile Latin Amerika gibi ekonomiler için online satışlarda %20'lik bir büyüme bekleniyor. İş dünyası gelişmiş pazarlardaki hafif yavaşlamanın gelişmekte olan pazarlardaki yükselişle dengeleneceğini düşünüyor. The Economist, yüksek kalan faiz oranlarının kurumsal yatırımları azaltacağını öngörse de iş dünyası yeni yıldan umutlu. Dünya bu yıl başına gelebileceklere karşı daha hazırlıklı, aşılanmış, bağışıklığı artmış ve yeni yıla daha dayanıklı bir biçimde hazırlanıyor. Herkes için geçerli olan ve uygulaması zorunlu olan kural şudur. Hayat bisiklet sürmek gibidir. Düşmemek, dengeni korumak ve ilerlemek için pedal çevirmek zorundasın. Yaşar Süngü.